Arkadaşlar herkese merhabalar. Sabahleyin Sabuni'ye antrenman veriyordum. Teke düşürdüm. Şu an geliyor. Şunu da çek. Bir tane kaçak var arkadaşlar. Şu oynayan da kaçak. Kaçağı indirmem lazım. Bakalım gelecek mi? Bir kaçağı çeker misin?
Bir daha
Bayağı güzel oyunlu bir kuş. Çek çek çek. Şurada şurada şurada. Oynuyor. Bildiğiniz üzerimizde sefer yapıyor. İnşallah indirebiliriz. Gelecek, buradan geliyor. Buradan geliyor.
Tuncer kuş kaldırsana.
Bir tane daha var. Bir tane daha var. Çek bana.
Bak oynuyor orada.
Evet.
Kondu.
Aa, çatıya kondu.
Evet, oradaki çatıya kondu arkadaşlar. Ben şimdi kuş uçuracağım. Belki peşine takarım. Önce şunları bir içine sokayım. Havaya güzel uçan üç tane kuş atacağım. İki kuş uçuracağım arkadaşlar. Belki çekeriz.
Bunların kardeşini de atsın, güçlü olsunlar. Bir tane geldi. Bir tane yanlarına geldi. Ama o farklı bir kuş. İki tane kaçak var. Bir tanesini gördünüz. Çok güzel oynuyordu. Bir tanesi de kanat seslerinden tanıdım. Birisi koyu renkli, birisi açık renkli. Koyu renkli olan çatıya attı. İlerideki çatıya. İnşallah tekrar havalanır da indiririz ama pek umutlu değilim açıkçası. Şu anda kuşlarım uçuyor. Fakat peşine takılan bir kuş yok. Şurada, şurada bak, bir tanesi burada. Evet. Evet, kaçaklardan birisi orada arkadaşlar. Yeni yeni taklayı dönen bir kuş belli. Az önce gördüm yarım taklasını.
Bak şurada.
Evet, biraz uzakta uçuyor. Yerini arıyor galiba. Evet, oralarda bir yere indi. O indi. İnsin bırak.
Kuşlar bayağı yoruldu. Aslında bu bugün ikinci uçuruşum. Belki kaçağı peşine takarız dedik ama tetikte bekleyeceğim. Eğer görürsem kaldırabileceğim birkaç kuş daha var. Olmadı sabuniyi tekrar atarım. Çünkü sabuni çok fazla uçmadı. Biraz bekleyelim bakalım. Havalanırsa tetikte olacağım ama bak diğer kaçak orada uçuyor. Şurada uçuyor. O kalkan ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bizim kuş mu?
Bilmiyorum ki.
Bizim kuş değil ya.
Değil mi?
Bilmiyorum ki o nasıl oldu, anlamadım. Nereden geldi? Nereden kalktı? Ortalık karıştı. Nereye gitti o?
Tuncer o bizim kuş değildi.
Değil miydi?
Olsaydı şimdi buradaydı.
Arkadaşlar bunları içeri sokalım çünkü ben Mardinleri uçurmuştum zaten. Bir kere daha kaldırdım. Çok nefessiz kaldılar. Onlar biraz dinlensin. Dönekle bir şansımızı deneyelim. Dönek uçuralım. Belki döneğe gelirler. Bakayım o bizim kuş muydu değil miydi? Bizim kuş canım o.
Bizim mi?
Evet. Bu tostik. Yok değil değil bizim kuş değil. Bizim kuş değil. Harbi bizim kuş değilmiş ha. Kuş buraya yeltendi. Evet şimdi dönek uçuracağız. Dediğim gibi ben kuşları görmeden önce zaten uçurmuştum kuşlarımı ve yoruldu hepsi. Biraz dinlensinler. Ama bu kuşları yakalayacağım. Bir tanesi çok iyi takla atıyordu. Yani videoda çıktı mı bilmiyorum ama mükemmeldi. Bir dönek atalım. Belki dönekle çekeriz.
Neredeler?
Burada.
Nerede? Evet, kaçak burada. Kaçak burada arkadaşlar. Bu bir tanesi. Bu yarım oyunlu. Daha yavru muhtemelen yeni çeviriyor taklayı. Ama diğeri felaket. Taklalar vurdu. E bizim dönekler nereye gitti? Evet, şu an tepemizde uçuyor. Kuş salalım bence yere. Şu kümesi açalım. Bizim dönekler piyasada yok. Kendi kuşlarımızı kaçırdık. Kaçak yakalayalım derken.
Kaçak geliyor.
Evet, kaçak geliyor. Kümes açıyorum. Sen tepeme gelince söyle, ben buradan pırıltı vereceğim. Bana yaklaşınca söyle.
Şimdi. Şimdi. Şimdi.
Bu gelecek sanki.
Gelecek mi?
Gelince tekrar söyle, pırıltı vereceğim. Geliyor. Dönekler nerede?
Dönekler şu büyük binanın arkasına gitti.
Aha bak, kaçak geri geliyor. Görüyor musun?
Gördüm.
O büyürler onlar. O sonra üç dört sene kadar büyür. Bunlar daha iyi.
Geliyor mu?
Daha var.
He?
Daha var. Öbür tarafa döndü tekrar.
Bu arada dönekler kayboldu, farkında mısın?
Evet. Tuncer kaçak yakalayacağız diye döneklerden olduk.
Baba dönekleri görebiliyor musun? Dönekleri görebiliyor musun?
Yok.
Bunlar bir yere kondu galiba. İki dönek saldık. Üç dönek olarak geri geliyorlar. <laughs> Çok ilginç. Bakar mısınız şu an? Mardin yakalayalım derken şu an üç tane dönek var havada. Cansu buraya yaklaşınca söyle. Ben buradan pırıltı vereyim.
Tamam.
Bugün kaçak yağıyor. Gökten kaçak yağıyor bildiğiniz. İnşallah birini indiririz. Sen takip et dönekleri. Cansu.
Geliyorlar.
Pırıltı verdiğince vereceğim.
Ver.
Evet, geldi ikisi. Diğeri.
Burada. Kuşları çıkar, kuşları çıkar.
Nerede diğer dönek?
Binanın arkasına gittiler. Şu anda yoklar.
Nerede?
Görünmüyorlar.
İnşallah diğer dönek de onlarla birlikte gelmiştir. Mardin yakalayalım derken dönek yakalayacağız galiba ama kondu mu bizim arkaya?
Hayır, konmadılar.
Uçtu, uçmaya devam etti bizimkiler.
Uç, evet evet uçarak gittiler.
O götürürse bizimkileri bir de.
Eyvah.
Ben şu taraftan bir bakıp geliyorum.
Görünüyorlar mı?
Yok. Bizim çatıya konmadılar mı, emin misin?
Eminim.
Neredeler? He?
Evin arkasındalarmış. Tuncer geldiler.
Kaç tane geldi? Bu yabancı mı?
Evet. Biri yere indi. İkisi şu anda damda.
Tamam mı kondular?
Evet, ikisi damda, biri yerde.
Evet, diğeri de geldi. Bingo. Evet, şu yeni olan. Bayağı tedirgin. Bayağı da aç. Şimdi şey yapacağız. Şimdi içeri girmelerini sağlayalım bakalım. İnşallah sokabiliriz.
Hangisi yeni gelen kuş? Bunlar çok benziyor birbirine. Bunlar da en zor içeri soka- sokulan kuşlar. Ayvayı yedik. Tamam mı? Ha tamam. Ve bingo. <laughs> Kuşu yakaladık arkadaşlar. Müthiş yani. Mardin avına çıktık. Dönek yakaladık. Yok böyle bir şey. Şimdi bir bakalım şu kuşa içeride. Hangisi peki bizim yeni yakaladığımız kuş? Bence bu çok aç. Evet, zaten markası da farklı. Kıyamam ben sana. Kaç gün oldu sen? T G F T R. Arkadaşlar yeni yakaladığım kuşta marka var ayağında. T G F markası var. Çok güzel bir kuş yalnız. Tabi sahibi çıkarsa veririz. Yalnız ayağındaki markanın numarasını, kodunu söylemesi şartıyla. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel. Ya çok genç bir kuşa benziyor. Ayağındaki T G F iki bin on beş kolyesi var. Yani beş yaşında bir kuş olması lazım bu ama hiç de öyle beş yaşında bir kuşa benzemiyor. Çok genç bir kuşa benziyor. Evet, güzel bir dişi arkadaşlar. Bu kaçıncı kaçak oldu?
Üç.
Ali Osman abininkini yakaladık. Bir tane kula yakaladık yerde. İki. Bir yıl içerisinde yakaladığım üçüncü kaçak oldu. Evet arkadaşlar, Mardin güvercine niyetlendik. Sabahleyin kuşlarımı uçururken bir Mardin güvercin gördüm ve çok güzeldi. Müthiş taklaları vardı. Ona niyetlendik. Kuş uçurduk. Mardinlerim yoruldu. Ardından dönekleri uçurdum. Dönekler ortadan bir kayboldu. Uzun süre yoklardı. Ve üç tane olarak geri döndüler. Ve bu güzel kuşu bize getirdiler. Şöyle yakından da sizlere göstereyim.
Dediğim gibi bu kuş yavru ama ayağında T G F iki bin on beş boncuğu var. Bir tek ona anlam veremedim. Videodan sonra zaten bu civarda dönek besleyen tüm arkadaşları arayacağım. Büyük ihtimalle sahibini buluruz. Çünkü burası küçük bir yer. Herkes birbirini tanıyor. Bu güzel kuşu da sahibine kavuşturacağımıza inanıyorum. Gönül isterdi Mardin güvercini de yakalayalım. Çünkü dışarıda açlıktan ölebilir. Başına bir iş gelebilir. Yani benim kuş yakalamaktaki amacım, hedefim alıp kuşu kümesime koymak değil, dışarıda heba olmasını engellemek ve sahibine ulaştırmak. Hiçbir zaman kimsenin kuşunda vesairesinde gözümüz olmadı. Ve bugüne kadarki yakaladığımız tüm kuşları da sahiplerine teslim ettik. Ve çok güzel dostluklar kurduk. Bugün böyle bir video çekme niyetim yoktu. Bugün köpeklerimle ilgili bir video çekecektim. Onu yayınlayacaktım. Ama bu tamamen doğalında gelişti. Ve böyle bir video ortaya çıktı. Umarım beğenmişsinizdir. Benimle aynı heyecanı yaşamışsınızdır. Çünkü ben çok heyecanlandım kuşu yakalarken. Ve içeri sokmak gerçekten kolay oldu. Bunun sebebi de karnının aç olmasıydı. İçeriye yem koydum. Diğer kuşlar girince de direkt girdi. Şu an kursağı da dolmuş. İlk geldiğinde çok açtı. Zaten dönek kuşları çok evcil oluyorlar. Yani az önce kümeste yakalarken bile elimi uzatıp alabildim. Öyle diğer kuşlar gibi ürkek kuşlar değiller. Yerde de çok fazla bir tedirginliği yok. Videonun başından sonuna kadar gördünüz. Olayların gelişimini benimle birlikte şahitlik ettiniz. Hep birlikte bu heyecanı yaşadık. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.